Ertuğrul'un kuyruğuna takılıp da mı Çavdarları bu toprakların hakimi kılacaksınız? Babasını, kardeşlerini ölüme yollayan, Candar Bey'imizin tek umudu olan bana fitne kuran adama mı itaat edeceksiniz? O zavallı Aliyar'ın mı peşinden gideceksiniz?
Elbette bu mümkün değildir. Hele ki ganimetler orada kuzu gibi yatıp bizi beklerken. Hanlı pazar, altın madeni. Kayılar bunlarla palazlanırken ezikliğe razı mı geleceğiz?
Biz daima sana itimat ettik Ural Bey. Lakin Aliyar Bey'i destekleyen diğer beyler ne olacak?
Vakti geldiğinde onlar da bana tabi olacaklar elbet. Olmayanların kanı da çizmeme bulaşan çamur kadar arısı olacaktır.
Kanımın son damlasına dek seninle birlikteyim beyim.
Biz de seninle birlikteyiz Ural Bey'im.
Şerefiniz ve pusatınız üzerine yemin edin.
Beyine isyan töremizde yoktur Ural Bey. Bilesiniz ki ne menzilinizde baş korum ne de yemin ederim. Elini vicdanına koyup bu hırsından vazgeçesin Ural Bey. Ganimetten gözü dönen beylere takvanın, güzel ahlakın yolunu açasın ki çavdarların şerefi olasın. Yanlış yoldasınız vesselam. Hepiniz obamıza felaket getireceksiniz.
Bunun leşini ücra bir yere atın. Soran olursa da avlanmaya gitmiş haberimiz yoktu dersiniz.